Arkadaşlar merhaba. 2 Ekim Pazartesi ABD Horseshoe'da 7 koşuluk bir program var. Birinci koşu 7 plasenin ilk ayağı 22.01'de 3 yukarı dışı İngilizlere mahsus 1600 kumda koşulacak. Koşuya bakalım. Koşu 36 binlik bir şartlı koşu. 6 numaralı Giada önceki startındaki maiden koşuyu kazanıyor. Son startta da ikinciliği var. Son 3 startında favori çıkmış bir isim. 1670 1.41.13 kazandığı koşunun derecesi. 3 numaralı Gold Crest Orlando Mojica ile start alacak. Son startındaki maiden koşuyu 1670'te 1.44.92 ile 10.5 boy farkla kazanmış. Bu da son iki startında favori çıkmış bir isim. 2 numaralı Wave Skipper Samuel Bermudez'le start alıyor. Kariyerinin 4 startında 1600 çim pistten kuma alınan maiden koşuyu kazanıyor. Geçen sene 1.38.83 ile bir boy farkla, son startında 5 boy farkla 1200 kumda 1.11.41 ile şartlı satış koşusunu kazanan bir isim. Son olarak önceki startında ikinci olan 1400 kumda Joseph Ramos'la start alacak olan 1 numaralı Azura, 7 plasenin ilk ayağında önerdiğim isimler. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı 22.32'de start alacak. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 3 numaralı Unpredictable Bay ile ekürü olan 6 numaralı Derby Date ile başlayacağız. 6 numaralı Derby Date son iki startında Derby Date 1200 kumdaki son iki startın ikisinde de ikinci olmuş. Son startı yarım boy farklı ikinci. 2 numaralı pardon, evet, 2 numaralı Chatalot Kate Asmussen'le start alacak. Steven Asmussen'in antrene ettiği bir isim. 7 numaralı Josh Talking Yankee Declan Canon'la start alacak. 1600 kumda ikinciliği var son startında. 4 numaralı Legionnaire Joseph Ramos'la ve 8 numaralı Condemn Edgar Morales'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Eğer bütçeniz müsaitse 5 numaralı Don't Wait Up'la ekür olan 1 numaralı Soaring Bird de eklenebilir bu ayakta. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı bir maiden koşu. Zor bir koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus 1 metre çim pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 34 binlik bir maiden koşu. 2 numaralı Catch Them If You Can'le başlayacağız. Favori olduğu son startı bir ikinciliği var. 1000 metre çim pistten kuma alınan yarışta.
1 numaralı Bowler's Day Off Fernando de la Cruz'da start alıyor. O da ikinci olmuş 1000 metre çim pistteki son startındaki aynı koşuda, aynı değerdeki koşuda. 5 numaralı Charted aynı koşuda üçüncülüğü var. Fakat iki önceki startın ikisinde de ikinci olmuş 1100-1200 kumda. 6 numaralı Classy Ghost Mitchell Moore ile 7 numaralı pardon 6 numaralı Where is the Beach Jamie Torres ile 7 numaralı Classy Ghost Mitchell Moore ile ve 3 numaralı Town Barber Alex Akart'la 3 grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Bu koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. 38 binlik bir şartlı koşu. 4 numaralı Forever Friends son startı favori oldu. Maiden koşuyu 1100 kumda 1.06.08 ile kazanmış bir isim. 3 numaralı Home Run Happy Joseph Ramos'la start alıyor. Önceki startında maiden koşuyu 1100 kumda kazanıyor. 1.05.17 son startında bir üçüncülüğü var. 8 numaralı Painter Canvas Rodney Prescott'la start alıyor. Önceki startında bir baş farkıyla ikinciliği var. 1670 kum pistte. 2 numaralı Do You Wanna Dance Alexis Santano'yla bu koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu maiden satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 12.500'lük basit seviyede bir maiden satış koşusu. 10 numaralı Ghost Bike 20 binlik koşulardan koşuya geliyor. İki önceki startında 1700 çimde bir baş farkı ikinciliği var. Orlando Mojica ile start alıyor bugün. 11 numaralı Cosmic Stardust Fernando de la Cruz'la start alıyor. 1700 çimde ikinciliği var son startında. 8 numaralı Big Stormy Samuel Bermudez'le start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 1 numaralı Mr. Insensitive Michael Perez'le start alacak. Önceki startında 1200, 1300 kumda bir ikinciliği var. Son startında bir üçüncülüğü var 1500 çimde. Bu koşuda 13 ve 14 koşudan çıkan isim olursa kuponlarınıza ilave etmeniz gerekecek olan isimler. 6. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda bir satış koşusu. Burada da 3 numaralı Forever Blessed önereceğim tek isim. Koşu 15 binlik bir satış koşusu. 3 numaralı Forever Blessed 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor ve kariyerinin 5 startında iki önceki startında koşuyu kazanıyor. İkinci gözüküyor ama protest sonucu birinciliğe terfi ettirilmiş 1100 metre kum pistteki bir koşu. Bundan önce de bir ikinciliği var. Bir önceki startında da bir üçüncülüğü var. Bugün Emmanuel Esquivel faktörüyle bu grupta koşuyu kazanacağını düşünüyorum.
Son koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde bir şartlı koşu. 4 numaralı Shisa Clover Justice ve Little Grey Flower eküri 9 numaralı. Koşuya bakalım. Koşu 38 binlik bir şartlı koşu. 8 numaralı Jack Summer son startında yarım boy farklı ikinciliği var 1600 çimde 38 binlik şartlı koşuda. Aynı koşuda üçüncü olan 2 numaralı Brody Mo, Fernando de la Cruz'la start alacak. Aynı koşuda üçüncü oluyor. Önceki startında bir ikinciliği var. Bir de ekürlerden 9 numaralı Little Grey Flower son starttaki maiden koşuyu 1700 çimde kazanıyor. 4 numaralı ekürüse bir de bütçeniz müsaitse 7 numaralı Second Exchange Hana Lee ile bu ayakta önereceğim son isim. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarına ulaşabilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktardığım PDF bültene ulaşabilirsiniz ve varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Galoplar yalnızca büyük hipodromlar için oluyor. Abonelik e-mail gerektirmeyen bir web sitesi. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumları beğeniyorsanız abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak altılı yedili plasenin ilk ayağı 6 numaralı Giada, 3 numaralı Gold Crest, 2 numaralı Wave Skipper ve 1 numaralı Azura. Altılı ganyan ilk ayağı 22.32'de başlıyor. 6 numaralı Derby Date 3'ün ekürisi. 2 numaralı Chatalot, 7 numaralı Trash Talking Yankee, 4 numaralı Legionnaire, 8 numaralı Condemn ve 1 numaralı Soaring Bird. O da 5'in ekürisi. Üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı 2 numaralı Catch Them If You Can, 1 numaralı Buhler's Day Off, 5 numaralı Charted, 4 numaralı Mr. Commander, pardon, 6 numaralı Where is the Beach ve 7 numaralı Classy Hot, 3 numaralı Town Berber. Dördüncü koşu altılı ganyan üçüncü ayağı 4 numaralı Forever Friends, 3 numaralı Home Run Happy, 8 numaralı Partners Canvas ve 2 numaralı Do You Wanna Dance. Beşinci koşu bir maiden koşu 10 numaralı Ghost Pike, 11 numaralı Cosmic Stardust, 8 numaralı Big Stormy ve 1 numaralı Mr. Insensitive. Burada da 13 ve 14 koşudan çıkan olursa dikkat etmeniz gereken isimler. Altıncı koşu 3 numaralı Forever Blessed tek olur gibi gözüküyor. Son koşuda da 8 numaralı Jack Summer, 2 numaralı Brody Mo ve Ekürlerden 9 numaralı Little Grey Flower ile 7 numaralı Second Exchange önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi haftalar diliyorum.